Arkadaşlar merhaba. Lider Faktoring'in bilançosuna bakacağız. Diğer veriler olmadığı için direkt hasılattan başlıyoruz. Biz her şeye çeyrek bakıyoruz arkadaşlar. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel değişimlere bakıyoruz. Bir de bir yıl geriye gidip kendisiyle aynı olan çeyreğe bakıyoruz. Hem bir yıl içinde kat ettiği yolu göreceğiz. Hem de mevsimsellik var mı yok mu onları göreceğiz. Sonra alternatif yatırımla kıyaslayacağız. Kaç yılda öz kaynaklar kendisini amorti ödüyor? Ona bakacağız. Geri kalan size kalmış arkadaşlar. Alırsınız, tutarsınız. Sevgili arkadaşlar, bizim amacımız o değil. Yani al sat tut tavsiyesi vermek değil. Biz bilançoyu yorumlarız. Geri kalan size kalmış arkadaşlar. Hasılattan başlayalım. Hasılat geçen yıl bu zamanlar %28.99 artarken şu anda 49.33 oranında artmış. Bir önceki çeyrek 34'müş. Dolayısıyla arkadaşlar her iki çeyrekten iyi olmakla beraber gördüğünüz gibi neredeyse son 8 çeyreğin en iyi hasılat artışını yapmış arkadaşlar. Her yaptığı 100 liralık hasılattan ne kadar kar elde ediyormuş? Geçen sene bu oran 32.32'miş. Şu anda 86.68, bir önceki çeyrekte 48'miş. Bu da her iki çeyrekten iyi olmakla beraber son 8 çeyreğin en iyi performansı olmuş. Gelelim net kar kısmına. Her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar net kar elde etmiş? O da arkadaşlar geçen yıl bu zamanlar 33.64 iken şu anda 58.59'a çıkarak çıkmış. Bir önceki çeyrekte 44.74'müş. Bu da her iki çeyrekten iyi olmuş ve son 8 çeyreğin en iyi ikinci performansı olmuş. Gelelim öz kaynak kısmına. Her 100 liralık öz kaynaklarıyla geçen yıl 47.8 hasılat yaparken şu anda 52.3'e çıkmış. Bir önceki çeyrekte 41'miş. Her iki çeyrekte iyi olmakla beraber burada da son 8 çeyreğin en iyi performansı olmuş arkadaşlar. Her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet kar elde ediyormuş? Geçen sene bu oran 15.46'ymış. Şu anda 45.33, bir önceki çeyrek 18.74'müş. Bu da gördüğünüz gibi her iki çeyrekten iyi olmuş. Ancak son 8 çeyreğin en iyi performansı olmuş arkadaşlar. Peki net kâra bakarsak her 100 liralık öz kaynaklarıyla geçen yıl 16.08 net kar elde ederken şu anda 30.64 olmuş. Bir önceki çeyrekte 18.58'miş. Burada da gördüğünüz gibi son 8 çeyreğin en iyi performansı olmuş. Çeyreksel öz kaynak büyümeye bakacağız. Geçen yıl bu zamanlar %16.07 büyümüş. Şu anda 35.60. Bir önceki çeyrek 18.58. Burada da arkadaşlar son 8 çeyreğin ikinci en iyi performansını göstermiş. Burada da ciddi bir hamle var. Yıllık öz kaynak büyümesine bakarsak arkadaşlar geçen yıl bu zamanlar %79 büyürken şu anda %164'le son 5 çeyreğin zirvesini görmüş arkadaşlar.
Bizim baz aldığımız fiyat dip noktası 1.30'muş. Oradan bu yana öz kaynaklar %389 büyürken fiyat %374 giderek bir miktar bu öz kaynakların altında bir büyüme sergilenmiş. Minimum defter değeri 0.55'miş. Şu anda 1.65. Orada biraz 3 katı. FK 3.05. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 2.65 olmuş. Arkadaşlar defter değerimiz %164 büyümeyle ne kadar sürede fiyata erişecek? O da 0.51 yıl, yani 6 ay sonra arkadaşlar. 6 ay sonra bu performansıyla sizin defter değeri fiyata erişecek. Bu da çok çok düşük bir rakam. Yine alternatif getiriyle kıyaslarsak defter değerimiz 3.74, bunu %164 oranında çoğaltırsak 6 lira 17 kuruş bir kazancınız olacak arkadaşlar. <clears throat> Yine bu 3.74'ü kazancınız olacak. Biz ne veriyoruz şirkete? 6.17. Bu 6.17'yi faize koysanız %44 ile 2 lira. Yine herhangi bir duran varlık alırsanız da enflasyondan kaynaklanan yağ, şeker, tuz 3 lira. Dolayısıyla şu anda şirketin getirisi alternatif getiriyi ne kadar yapmış arkadaşlar? 2 katı yenmiş. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Ben bu bilançoya şapka çıkaracağım, öyle söyleyeyim. Gayet iyi. Kötü tarafı olan nedir? Kötü tarafı işte finansal işlerle uğraşıyor. Ama şu anda zaten faizler oldukça yüksek. Seyredince bu arkadaşlara da gün doğdu, öyle söyleyeyim, faktoring şirketlerine. Tam bunların havası ve bu karlılık devam eder diye düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, bu videoyu şeye özel, katıla özel çekeceğim. Haberiniz olsun. Ondan sonra yarın öbürsü günde açarım. En azından bir öğleye kadar ya da akşam öğleye kadar açık olur. Yani size özel olur. Öğleden sonra da açabilirim. Belki açmam, daha akşama doğru açabilirim. Arkadaşlar bir şeyi beğendik diye paldır küldür bütün paranızla gidip böyle bir şey yapmayın. Saçma sapan şeyler yapmayın. Riskinizi dağıtın. Yumurta sepetlerin hepsini bir kenara koymayın. Biz beğensek de borsa böyle çalışmıyor. Biz yani her zaman beğendiklerimiz gitmiyor. Ama bu bilanço gerçekten harika bilanço olmuş. Onun da haberiniz olsun. Dilerim dostlar kazanır. Öyle söyleyeyim. Sevgili arkadaşlar, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala abone olup bildirimleri açarsanız bu da sizin faydanıza olur. Bu tür bilançolarda haberiniz olur. Özellikle katıl yapan arkadaşlara sevgilerimi, saygılarımı, teşekkürleri iletirim. Ben de bu videoyu katıl arkadaşlara gönderiyorum. Kendinize iyi bakın.